Bozkırların kadim çağlarında zamanın ötesinden gelen bir kadın savaşçı vardı. Tomris Hatun. Milattan önce 6. yüzyılda Saka, İskit halkının kraliçesiydi. Tarihin bilinen ilk kadın hükümdarlarından biriydi. Barış yanlısı olmasına rağmen gerektiğinde halkını korumak için kılıcını kuşanmaktan çekinmeyen bir liderdi. Fakat onun ülkesine dönemin en güçlü hükümdarı Pers İmparatoru Büyük Kiros göz dikmişti. Kiros, Tomris'i hileyle alt etmek için evlilik teklifinde bulundu. Ancak Tomris Hatun bu oyunu reddetti. Bunun üzerine Persler saldırdı. Kurulan tuzakta Tomris'in oğlu Spargapises esir alındı ve öldürüldü. Oğlunun ölümüyle sarsılan Tomris Hatun, "Kana susamış Kiros, güneşe yemin ederim ki seni kanla doyuracağım" diyerek intikam yemini etti. Milattan önce 529'da Seyhun Nehri kıyısında yapılan savaşta Tomris'in ordusu Persleri bozguna uğrattı. Kiros savaş alanında can verdi. Zaferinin ardından Tomris Hatun sözünü tuttu. Kiros'un kesik başını kan dolu bir fıçıya atıp "Şimdi seni kanla doyuruyorum" diyerek intikamını aldı.